Kahramanmaraş'ın tarihi derinliklerine açılan kapı olan Kahramanmaraş Arkeoloji Müzesi, zengin kültürel mirası ve etkileyici eserleriyle ziyaretçilerini geçmişin izlerini keşfetmeye davet ediyor. Akdeniz bölgesinde Kahramanmaraş'ın kalbinde yer alan bu müze, Azerbaycan Bulvarı üzerinde konumlanmıştır. Tarihi bin dokuz yüz kırk yedi yılına dayanan müze, ilk olarak Taş Medrese'de kurulmuş, bin dokuz yüz altmış birde Kahramanmaraş Kalesi'ne taşınmış ve bin dokuz yüz yetmiş beşte bugünkü modern binasına geçmiştir. iki bin on iki yılında yeniden hizmete açılan müze, yedi teşhir salonu, eğitim ve çok amaçlı toplantı salonlarıyla ziyaretçilerini ağırlamaktadır. Kahramanmaraş Arkeoloji Müzesi, Paleolitik dönemden Bizans dönemine kadar uzanan geniş bir yelpazede eserler sergilemektedir. Anadolu fili iskeleti, Direkli ve Domuztepe kazılarından elde edilen buluntular, Hitit eşyaları ve mozaikler bu zengin koleksiyonun sadece birkaç örneğidir. Envanterinde otuz bin eser bulunan müze, Kahramanmaraş'ın çok katmanlı tarihini kronolojik bir sırayla gözler önüne sermektedir. Bahçesinde yer alan teşhir alanı ve çevre düzenlemesiyle ziyaretçilerine tarih ve doğanın iç içe geçtiği bir atmosfer sunmaktadır. Bu eşsiz müze, geçmişin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmak isteyen herkesi